Önce Cumhurbaşkanı ve protokol Anıtkabir'deydi. Saat tam dokuzu beş geçe sirenler çaldı, Ata'nın huzurunda saygı duruşuna geçildi. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla birlikte gönderdeki Türk bayrağı da yarıya indirildi. Ve protokol Anıtkabir'den ayrıldı. Ardından kapılar halka açıldı. Açılmasıyla da Türkiye'nin dört bir yanından yaşlı genç binlerce kişi Ata'nın manevi huzuruna akın etti.
Atatürk'ün açtığı medeniyet yolunda ben bebeğimi de getirdim ki o da atamızın izinde inşallah onlara aydınlık yarınlar kalsın.
Atatürk'ü çok sevdiğim için buradayım. Atatürk'ü bu memleketi yarattığı için buradayım. Bir, bir nüfus bir başla fazla olursa belki onu anlamayanlar bir şeyler anlar diye geldim.
Cumhuriyete sahip çıktığımızı göstermek için buradayız.
Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu sever her Türk.
Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde fırsat bilip Kürt açılımın fidanlarını dikenlere de kahır doluyuz. Atama şikayet etmek için geldik eşimle beraber.
Anıtkabir'deki bu sevgi seli sinema filmine de konu oldu. Senaryosunu Turgut Özakman'ın yazdığı ve Hamdi Alkan'ın yönettiği Dersimiz Atatürk adlı filmin son sahnesi Anıtkabir'deki anma töreninde çekildi.
Bugün e, yüz binlerce insan Anıtkabir'e geliyor. Biz onların da bu filmde olmasını istedik. Bizi çok heyecanlandırdı bu da. Özellikle gençleri ve çocuklarımızı düşünerek Atatürk'ümüzün, Ulu Önderimizin, Türk mucizesini yaratan onun önderliğindeki bütün kahramanlarımızın bu filmde çok keyifli hikayeleri var.
Bu yılki anma töreni için Anıtkabir, Türkiye'nin dört bir yanından getirilen kırk bin dal çiçek ve bin beş yüz bitkiyle donatıldı.